İsmail, Hüseyin, İlker topu elinden kaçırıyor ve İlyas'ın müdahalesi dakika 49. Fenerbahçe 2-0 önde. İzlediğiniz pozisyonda kaleci hatası var. Sarıyerli kalecilerin yapmış olduğu 11. hata şimdiye kadar oynadıkları lig maçlarında. Fenerbahçe hata yine. İlyas topla buluşuyor, vuruyor ve Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiriyor Bursaspor karşısında. Golü bir kez daha izliyorsunuz. İlyas'ın vuruşunda top ağlarda ve Fenerbahçe 1-0 önde. Tekrar Hüseyin. İzlediğiniz gibi milimetrik bir pas. Müjdat da bu topu son derece güzel kontrol ediyor. 75. dakika İlyas'a çıkartıyor. Onun da vuruşu mükemmel ve Fenerbahçe 2-0 öne geçiyor Ordu'da ve atılan bu gollerle de karşılaşmayı 2-0 kazanıyor.
Engin, Hasan, Hasan'ın uzun pası, İlyas şut durumda, şut ve gol. Dakika 8, Fenerbahçe 1-0 öne geçiyor. Gol İlyas'tan geldi. Gol tekrar görüntüde sayın seyirciler. Bakın topun gelişinde İlyas'ın başarılı hareketleri. Önce göğsünde durdurdu, sonra vuruşunda da başarılı ve Fenerbahçe'yi 1-0 öne geçiren golü bir defa daha seyrettik.
30. dakikada Fenerbahçe 1-0 önde. İlk golden 3 dakika sonra Sarı lacivertlilerin atağı. İlyas topla şu anda ceza alanının içerisine giriyor. Herkes orta yapacağını beklerken sağ ayağının dışıyla mükemmel plase Fenerbahçeli futbolcu takımını iki farklı öne geçiriyor. Pozisyonu bir kez daha izliyorsunuz. İlyas sağ tarafta topla buluşuyor. Sağ ayağının dışı ve yapılacak hiçbir şey yok. Fenerbahçe 2-0 önde Kayserispor karşısında.
Nilsson ortasını yapıyor. Birol, Müjdat, Yüksel, Selçuk solunda, Yüksel, Pesic. Şut şansı arıyor Pesic, pas. İlyas, Verkaç, Zafer. İlyas gol durumunda, şut ve gol! Gol, gol, evet. Fenerbahçe İlyas'la beraberliği yakalıyor. Dakika 64. Golü bir defa daha seyrediyoruz. Pas, ara pası çok güzel. İlyas iyi kontrol etti ve topa güzel vurdu. Beraberliği yakalıyoruz Göteborg karşısında. Fenerbahçe 1, Göteborg 1. Paslar güzel olunca, yerini bulunca gol de kolaylıkla arkasından geliyor sayın seyirciler.
Yakın markajı çok iyi uyguluyor. Şenol kullandı taç atışını. Selçuk'tan tekrar Şenol'a geliyor. Bahattin. Önder. İlyas. Şenol kalesinden çıktı. Tehlikeli bir durum. İlyas'ın vuruşunda top ağlara doğru gidiyor ve evet, karşılaşmanın bitimine 2 dakika kala İlyas, o durgun İlyas en başarılı hareketi yapıyor ikinci yarıda. Fenerbahçe 1-0'lık yenilgiden 1-1'lik beraberliğe ulaştırıyor.
Evet, Fenerbahçe bu frikiki İlyas'la kullanıyor. İlyas şutunu atıyor ve gol. Mükemmel bir gol. Karşılaşmanın bizim saatimize göre 78. dakikasında İlyas frikikten takımının ve kendisinin ikinci golünü atıyor.
15 dakikalık bir süre var maçın bitimine. Hasan, Şenol yükseliyor. İsmail vuruyor. Tehlike büyük ve top ağlarda İlyas golün sahibi. Beşiktaş 2,
Fenerbahçe 2. İlyas'ın golü geldi.
Az önceki serbest atışı İlyas kullanmış ve top kaleci Fikret'te kalmıştı. Şimdi Şenol atlıyor. Tekrar İlyas'ın vuruşunda top ağlarda. Mükemmel gol. Dakika 12, Fenerbahçe 1, Antalyaspor 0, gol İlyas.